Boo'yu aileme otuz Ekim iki bin on yedide Cadılar Bayramı'ndan bir gün önce kattım. İşte bu yüzden adı Boo oldu. Küçük bir hayalet gibi. O günden beri kalbimde kalıcı bir yer edindi. Böylesine nazik ve sevecen bir dost bulacağımı hiç hayal etmemiştim. En çok sevdiği şey saatlerce yanımıza sokulup sarılmak. Boo hakkında tamamen tesadüf eseri duydum. Bir arkadaşım bir Facebook grubunda sahiplendirmek için bir Cornish Cross civcivi ilanı paylaşmıştı. Onun gönderisini okuduğum anda içimde bir şeyler kıpırdadı. Onu kurtarmam gerektiğini biliyordum. Boo'nun durumu yürek burkucuydu. Çok gençti ama çoğu hayvanın tüm hayatı boyunca yaşamadığı kadar zorluk çekmişti. Cornish Cross tavukları genellikle et üretimi için yetiştirilir ve uzun yaşamadıkları, sadece altı haftalıkken kesilmeleri gerektiği gibi bir yanlış kanı vardır. Ancak bu gerçeklerden çok uzaktı. Her canlı gibi bu da dolu dolu bir yaşamı hak ediyordu. Ancak bunun için özel bakıma ihtiyacı vardı. Stres ve kötü yaşam koşulları nedeniyle sağlığı bozulmuş, kalp rahatsızlığı geliştirmişti. Neyse ki sorunu tespit eden ve doğru tedaviyi sunan harika bir veterinerin yardımıyla Boo hayata ikinci bir şansla tutundu. Bu küçük civciv tam bir maceraperest çıktı. Bizimle seyahat etmeye bayılıyor. İster arabayla olsun, ister küçük taşıma arabasında dolaşmak olsun. En unutulmaz anlardan biri Washington D C'deki Lincoln anıtına yaptığımız geziydi. Anıta yaklaşırken köpeklere giriş yasaktır yazan bir tabela fark ettim. Şansımı denemeye karar verdim. Sonuçta bu bir köpek değildi. Güvenlik görevlisi bizi fark ettiğinde ne yapacağını bilemedi. Önünde bez giymiş bir bebek arabasında oturan bir tavuk vardı. Çabucak birkaç fotoğraf çektik ve diğer turistlerin anın tadını çıkarması için kenara çekildik. O gün birçok yeni arkadaş edindik. Ama bu sıradan bir tavuk değil, aynı zamanda yetenekli bir müzisyen. Tutkusu gitar çalmak. Ancak ara sıra sentezleyiciyle de uğraşıp güzel melodiler yaratıyor. O tam bir mükemmeliyetçi. Her melodiyi titizlikle oluşturuyor. Ayrıca bir teknoloji meraklısı, bilgisayarda yazı yazmaya bayılıyor ve hatta arkadaşlarına e-postalar bile gönderiyor. Mesajları o kadar karmaşık ki şimdiye kadar hiçbirini çözmeyi başaramadım. Bu sıra dışı yetenek evimize büyük bir neşe katıyor. Gün sona ererken Boo bizimle kanepede oturup televizyon izlemeye bayılır. Özellikle bu zamanı kocamla geçirmeyi çok seviyor, İkisi de kajuya bayılıyor ve bu anların her saniyesinin tadını çıkarıyorlar. Bu sadece bir tavuk değil. O kendi kişiliği, alışkanlıkları ve cazibesiyle ailemizin gerçek bir üyesi. Boo ile geçen her gün adeta bir kutlama gibi hayatımıza çok fazla neşe ve ışık katıyor. Onunla yollarımızın kesiştiği için inanılmaz derecede minnettarım. Eğer egzotik bir hayvan sahiplenmeyi düşünüyorsanız, önce uzmanlara danışmanızı ve onların bakımını iyice araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ancak bu şekilde evcil hayvanınıza mutlu ve sağlıklı bir yaşam sunabilirsiniz.